Tercümesini yaptırdı. Kim yaptırdı? Mustafa Kemal Atatürk. Neden? Neden? E çünkü sen anlayabilesin diye, sen gerçeği göresin diye, seni Fethullah Gülen gibi salya sümük biri gelip kandırmasın diye. Seni menzil test, menzil lideri, menzil şey ne lideri ya? Menzil gerici yobaz seni tarikatlarına mürit yapmasın diye. Seni badeci hoca var ya, badeleyen hoca var ya, seni ve karını badelemesin diye. Ama işe yaramamış abi. Kur'an'ı Türkçeleştirmiş ama sen okumamışsın ya. Hala hacılara, hocalara, şeylere, şıllara inanmışsın ve ülkenin geldiği durum bu. Atatürk'e küfür ediyorsun. Cumhuriyete küfür ediyorsun. Araplardan medet umuyorsun. Bizi arkadan hançerleyen, arkadan saldırtan Arabistanlı Lawrence'la birlikte Osmanlı'yı çökerten, gerçek Osmanlı'ya darbe vuran Araplar bugün